Koşma çocuğum, Okaner koşma yavaş. Hayvan herif! Çüş! Ne yapıyorsun Fırat? Nereye koşuyorsun bu kadar? Nereye?
Hocam kantine gidiyorum.
Anca yemek ye zaten. Yürü yavaş git. Yürü. Allah'ım. Koşma! Arkadaşlar hücrede enerji üreten o kadar. Sebze Nur yeter artık ya. Sen...
Evet, şimdi de okul birincimiz Melih Abuaf'ı konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Alkışlarla. Aman aman. Ay.
Pardon ya.
Rica ederim. Mikrofon. Ah, mikrofon. <laughs> Konuş yavrum.
He. Ben, ben konuşamayacağım. Ve Ege'de dağlar, denizler dik uzanıyor. Kaz, Madra, Yun, Boz, Aydın, Menteşe. Fırat Bey kalk oğlum kalk. Bütün dönem uyudun ya. Kaz, Madra, Yun, Boz. Evet Hasan sen söyle. Ne?
Marketten birkaç tane İsveç abur cuburu aldım. Şu yatağı kapatıp onları biraz satmak istiyorum. Yatağın içinde bir şey kaldı mı? Kalmadı. Kapatıyorum. Evet. Ha, prizimiz kırıldı. Var ya yan...
Evet arkadaşlar yeni bir anket var. Burada gördüğünüz gibi arkamızda bayağı fazla top var. Kaybeden kişiye otuz saniye boyunca bu topla böyle atacağız.
Geçmiş olsun Melih.